Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu hafta Türkiye genelinde yapılmış olan Bilgi Sarmal yayınlarının ikinci TYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlayacağız. Videoya geçmeden önce bir hatırlatma. Abone olmayan arkadaşlar için abone olup yorumlarda bulunurlarsa bana bu konuda desteklerini sunmuş olurlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. 31. soruyla başlayalım. Bir yüzü mavi, diğer yüzü sarı olan iki tane şerit üst üste konuyor. Daha sonra birisi şekildeki gibi sarının üzerine katlanıyormuş. Dolayısıyla oluşan 100 derecelik açı var ve x açısı isteniyor. Biz her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Katlanmış olanı geri açıyoruz. Şöyle geri açtık. Şimdi şu arkadaş şuraya katlanıyorsa demek ki şuradaki açı da buraya katlanıyor demektir. Kat izi hep açıortaydır. Eğer bir kenarı komşu kenarın üzerine katlanıyorsa kat izi açıortaydır, unutmayınız. Ve 100 derece ise buralara ne gelir? 40 40. Peki şu kenarlar paralel olduğu için Z'den dolayı şu açı ne olur? 40 olur. Yöndeşlikten şu açı ne olur? 100 derece. 100, 140 buraya ne gelir? 40. Ters açıdan x'i de 40 olarak bulmuş oluruz. 32. soru. İki tane eş, bir açısı 20 olan, kenarları yeşil, kırmızı ve siyah olan iki tane dik üçgen. Dik üçgen değil. İkizkenarda değil. Bunlar birer köşeleri çakışacak biçimde konuyor ve ABC doğrusal veriliyor. O zaman şu AB'yi birleştirmem lazım. Hatta bu çizgi C'ye kadar gider. Şimdi geri kalan açılara A, B, C, D, E desem. A, B, A, D, C üçgeninin, daha doğrusu BDC, B, D, C üçgeni ile kim? ADE. Taban açıları aynı olacak. Mesela şu D açısı Şuna eşit değil miydi şuraya? Oradan geldi çünkü. X artı 30 ise burası da x artı 30. Ve buraya kim gelecek? 30 gelecek. Siyah kenarlar nedir? Eşittir. Tepe açıları da zaten nedir? 20 20'dir. Çünkü yukarıda 20 verilmiş. 2 iç bir dış yaparım. Şurası 50. Peki ikizkenar oluştu ya küçücük. Taban açıları nedir o zaman? 75, 75. Şu üçgene bir daha iki iç bir dış uygularsam x ile 50'nin toplamı 75. X burada ne bulunur? 25. 33. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi olan yine bir dik üçgen veriliyor. DE boyunca katlanıyor. Bir kenarı AD 6 veriliyor. Katlandıktan sonra, yani şurası 6. Ben bunu geri açacağım arkadaşlar. Şurası A. Evet. Şimdi burası da 6 idi. Şu kenarda şunun kenara gelmiş oldu. Ve paralellik veriliyor. Yani şu çizgi şu çizgiye paralelmiş. O zaman arada bir Z açı var. Şu alfa ise şu alfadır. Z'den burası da alfadır. Bakın ne oluştu? Yöndeş açı. Alfa, alfa. Demek ki burası dikse burası da diktir. Pisagor'dan şurası 4 gelir. 6'nın karesi 2 kök 5 Pisagor'dan DB'yi 4 bulursunuz. Şimdi benzerlik yapacağım. Şurası da 6 zaten. Şimdi şuraya x desem x'in x artı 2 kök 5 oranı eşittir 6'nın 10'u oranı. 6'nın 10 oranı da nedir? 3'e 5. 5x eşittir 3x artı 6 kök 5. 2x eşittir 6 kök 5. X eşittir 3 kök 5. Pisagor yaparak EC'yi bulalım. 6'nın karesi 36. 3 kök 5'in karesi 45 eşittir y kare.
45 81 eşittir y kare. Y'de ne çıkar? 9 çıkar. 15 artı 3 kök 5. 15 artı 3 kök 5 nerede? D şıkkında. 34. soru. Bedirhan sarı ve mavi renkli camlarda dik üçgen biçimde iki parça kesiyor. Mavi ve sarı renkli bu üçgenlerin benzerlik oranı 3'e 2. Çevresi sarı renkli üçgenin çevresinin 3 bölü 2 katı. Yani 3'e 2 benzerlik var diyebiliriz. Çevrelerde benzerlik oranı eşittir. Kenarlarda aynıdır. Şimdi bunları şu şekilde koyuyor. Mavi renkli üçgenin ağırlık merkezi ile çakışıyormuş. E noktası mavinin ağırlık merkezi, kenarlarda paralel. Son durumdaki yeşil bölgenin alanının sarı bölgenin alanına oranı. Burası nedir? 3. Şurası 2. Ağırlık merkezinden geçecek bir kenarortay çiziyorum. K 2K diyorum. Paraleli gördünüz mü? Şu şuna paralel. O zaman 3K 3 ise 1K 1'dir. O zaman burası da ne oldu? 1 oldu. Demek ki üçgenin, sarı üçgenin orta tabanı olmuş oldu. Şu şuna, şu da şuna. Burası S ise burası neydi? 3S'ti. Hani eşit eşit gidiyordu hatırlarsanız. Şuralar eşit olduğu sürece S, 3S, 5S, 7S şeklinde giden bir üçgendi. Dolayısıyla S, 3S deyince yeşil S, sarı 3S, 1 bölü 3. 35. soru bir kare sorusu. Bir kenarı 20 olan bir kare biçimindeki sarı renkli sehpanın üzerine dikdörtgen şeklinde örtü serilmiş, yanlardan sarkmış. Üst görüntüsü bu oluyor arkadaşlar. Yani şunlar nedir? Paraleldir. FC'yi 11 veriyor. O zaman buraya ne kalıyor? 9 kalıyor. AE'yi 8 veriyor. Şuraya 12 kalıyor. Karenin bir kenarı 20. 9, 12, 15 EF. Sonra diyor ki AL ile CK'nın toplamı 12.
LB ile BK'nın toplamında kaç olacak? İki kenar toplamı 40 olduğuna göre 28. LB artı KB de 28 olacak. Örtünün kapladığı alanı arıyoruz. Karenin alanından sarı üçgenleri çıkarırsam o gri olan bölgeyi kapladığı alanı bulmuş olurum. Peki şurası alfaysa şunu şöyle uzatırsanız şurası da şurası alfa olur. Şura beta olur. Bu yöndeşlikten şurası beta olur. Şurası da alfa olur. Yani benzer üçgen çıktılar. Şimdi 9, 12, 15. Alfanın karşısı 9. 3'ün katı. 3K. Diğeri de 4K. Yani 7K 28 K 4. 12, 16, 20 üçgeni çıktı. Peki bunun alanı nedir? 8 kere 12 96. Diğerinin alanı nedir? 6 kere 9 54. 54 96 daha ne yapar? 150. 400'den 150'yi çıkarırsam 250 bulunmuş olur gri bölgeye. 36. soru. Şekil 1'de ön yüzü pembe olan, arka yüzü sarı olan yine bir dikdörtgen. Ağırlık merkezi G1. Paralel çizgiler var. Kenarlardan 4 ve 6 birimlik uzaklıkta. Bunlar şekil 2'deki gibi içeri doğru katlanıyor. Arada oluşan yeni, daha doğrusu geri kalan pembe renkli bölgenin de ağırlık merkezi G2 olmuş oluyor. Ve G1, G2 isteniyor. Şimdi şurası 6. Katlandığı için burası da 6. Şurası 4, burası da 4. Şimdi şuradan ilk önce burası neydi? Dikdörtgenin ağırlık merkeziydi. Şuraya ben x desem yukarısı ne olacak? 2x artı 8. 2x artı 8. Karenin bir kenarı ne oldu? Bir kenar şurası ne oldu? 2x, daha doğrusu x Çünkü bu şimdi tam ortadır şurası. Aşağısı x artı 8 ise yukarısı x artı 8. 2x artı 8 oldu. Onun da ağırlık merkezi G2 ise onu da şöyle 2'ye bölelim. X artı 8, x artı 4, şurası da x artı 4, 4 de buraya gelecek. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi aşağı doğru bakalım. Şu en büyük G1'den aşağı gelirsem, şuraya y dersem geri kalan y artı 12. Dikdörtgeni 2'ye böldüm ağırlık merkezinden indiğim için. Bir kenar ne oldu? 2y artı 12. Bunun da ağırlık merkezi G2 olduğu için oradan da şöyle aşağı inersem y artı 6, şurası da y artı 6, y buradaysa 6 buradadır. Bu 6'yı şuraya taşısam, o 4'ü de şuradan şuraya alsam, bunlar paralel çizgiler olduğu için ne oldu? Diktir. Al sana G1, G2. 4'ün karesi 16, 6'nın karesi 36 eşittir G1, G2'nin karesi. 52 eşittir G1, G2'nin karesi. G1, G2 ne çıkar? Kök 52. O da kimdir? 2 kök 13. 37. soru. Güzel bir soru. Bir aracın camı şekil 1'deki gibi 30 santim yüksekliği 30 santim olan yamuk biçiminde veriliyor. Cam 12 santim aşağı indirildiğinde her bir kenarı başlangıçtaki camın kenarlarına paralel oluyormuş. Şurası şuraya paralel, şurası da şuraya paralel oluyormuş. Ve camın alt kısmı şurası şu konuma geliyor. Ne kadar azalıyor diyor? 10 santim azalmış oluyor. Yani şurasıyla şurasının toplamı 10 santimmiş. Camın üst kısmı 15. Yine aşağı doğru indiği için değişmeyecek 15. Ne kadar aşağı inmiş? 12. Şuradan aşağısı kaç? 18. Çünkü yükseklik kaç veriliyor? 30.
Şimdi şu çizgiyi uzatsam, arada paralel kenar oldu ya, şurasıyla şurasının toplamında kaç olacak? X diyelim, Y diyelim. X artı Y de şurası X, şurası Y, 10. Arada şu çizgi kaç oldu? 15, 25. Orta taban değil arkadaşlar. Çünkü şu mesafe 12, şu mesafe 18. Yani 6'ya böl 2K, 3K'lık bir durum. Peki şu çizgi 25 oldu. Şöyle demiyor muyduk arkadaşlar? Artış azalışı kullanacağım. 15'ten 25'e kaç artmış? 10 artmış. 2K'da 10 artıyorsa 1K'da 5, 3K'da 15. 15'i artırırsak ne olur? 25'i 15 artır, 40 olur. Alt tabanı bulmuş olduk. Şekil 1'deki camın alanı isteniyor. Alt taban 40, üst taban 15 bölü 2 çarpı yükseklik 30. 15 yapar. 55 çarpı 15. 10 tanesi ne yapar? 550. 5 kere 5 25, 5 25 27. 5 2 8. 825 birinci şekildeki camın alanı. 38 bir çokgen sorusu. En dıştaki düzgün çokgen içerisine eş iki tane kare koyuyorlar. Düzgün olduğu için şuraları da eşittir. Bu düzgün çokgenin kenar sayısı isteniyor. Şimdi şuradaki açılar nedir? 90. O zaman şuradaki açıyla şuradaki açı eşittir. Düzgün çokgenin açısı. 90 artı orası, 90 artı orası. Ve 108 ise burası 72 olur. Bir dış açıyı bulursam, şurayı uzatıyorum kenar sayısını. Burası 90. 72 ise buraya ne kalacaktır?
18 mi? Dış açısı 18. Dış açıların toplamı kaç? 360. 18'e bölersem 20 tane dış açı bulurum. Bu ne demektir? 20 gendir. 39. soru bir katı cisim sorusu. 10 tanesi sarı, 2 tanesi gri olan 12 eş küp veriliyor. Şekildeki gibi birer yüzleri çakıştırılmış ve tüm yüzeyin alanı 200 birim kare veriliyor. A ve B küplerin arasında en kısa uzaklık isteniyor. Yani birbirine en yakın iki köşe şuralardır. Şurası isteniyor. Şimdi biz tüm yüzeyi bulalım. 200'e eşitleyelim. B küpünün 5 tane yüzeyi var. Bir tanesi altta gizlenmiş. Onun altında sayıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, bir de altta var 29, 30, 31, 32, 33, 34, altta var 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 5 de bunda var 50 tane. 50 tane yüzeyi saydım. O zaman 200'ü 50'ye bölerseniz bir yüz kaç olur? 4. Bir yüzün kare olduğu için alanı 4 ise bir kenarı nedir? 2'dir. Şimdi arkadaşlar şuradan bu A 2 küp arkada. Şurada 2 tane var gördüğünüz gibi. Bu tarafa doğru gelsem, şuradan da ileri doğru gitsem, yukarı doğru çıksam. Arada bir kat olduğu için burası 2'dir. Şurada 2 olduğu için şurası bu kutudan ilerisi 4'tür. Şu arada kaç tane var? 3 tane. Bir tane de zaten bu tarafa gelmiş. 2 şurası şurasıdır. 4.
Şimdi ben şu uzaklığı arıyorum. Şurayı birleştireyim. Şurası diktir. 2, 4, 2 kök 5. Yani şu uzaklık 2 kök 5. Şurası 4. 2 kök 5'in karesi 20. 4'ün karesi 16. 36. Demek ki A köşesi ile B köşesi arasındaki uzaklık 6 bulunur ama bunun gözükmesi zordur. 3 boyutlu düşünmemiz lazım. Sakın 2 boyutlu böyle düzlemsel gibi düşünmeyin. 40. ve son sorumuz. Hacmi 8 birim küp olan küp şeklinde bir oyun hamuru tabanı aynı kalacak biçimde ve tamamı kullanılarak hacmi değiştirilmeden bir kare piramide dönüştürülüyormuş. Son durumda elde edilen piramidin yanal ayrıtlarından birinin uzunluğu. Şimdi bir kenarı bir küpün hacmi neydi? A küptü. 8 veriliyorsa demek ki bir kenarı 2'dir. Şimdi aynı tabanı kullanacak şekilde, yani taban ayrıtları nedir o zaman? 2, 2. O zaman yükseklik şu değil midir? H. Piramidin hacmi nasıl bulunuyor? 1 bölü 3, taban alanı 4, yükseklik H. Bunun da hacmi aynı olacak. Şunlar 2 yapar, H eşittir 6. Yükseklik 6 çıktı. Peki şöyle tabandan bir köşegen çeksek. Ağırlık merkezi, yükseklikte tam ağırlık merkezine düşer. 2, 2, 2 kök 2. Kök 2, kök 2. Pisagor yapalım. 6'nın karesi 36. 2'nin karesi 2, 38. Yani kök 38. Şu yanal ayrıtların 4'ü de nedir? Birbirine eşittir. Biz de bu kök 38 arıyoruz. Evet arkadaşlar, son soruyu çözmüş olduk. Güzel sorular vardı. Bilgi Sarmal her zaman güzel deneme hazırlıyor. ÖSYM ayarında bir denemeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.